Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çadır nasıl yapılır, yani bloklardan nasıl çadır yapılır onu göstereceğiz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce Minecraft'a girelim. Minecraft değil de Blockcraft Rainbow Boy. Yani okuyamıyorum. Play, ne, Dread World'a basınca arkadaşlar açılıyor arkadaşlar. Şimdi bir yer bulalım. Ee, Arkadaşlar reklam çıktı. O zaman interneti kapattım gitti. Arkadaşlar şimdi nereye basacağım? Çıkmam lazım. Tabii çıkabilirsem. Arkadaşlar, heh, arkadaşlar tamam, devam ediyoruz. Şimdi uygun bir yer neresi olabilir? Minecraft'ta çadır yapacağız ama bir türlü videoyu da yapamıyoruz. Arkadaşlar şurası olur. Arkadaşlar ben şimdi en sevdiğim renk mavi olduğu için şimdi maviden yapıyorum. Mavi, mavi, mavi. Arkadaşlar Minecraft'ta zaten çadırın içine neler de koyulur onları da göstereceğim çadırda. Şimdi ilk önce bunu yapıyor, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet böyle gördüğünüz gibi. Hatta arkadaşlar ben bunu elmastan yapayım. Hatta elmastan değil arkadaşlar, kaç tane koymanız lazım onu söyleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane koyun arkadaşlar yeter. Sonra bir de aynısını e, böyle yapıyorsunuz. Sadece dört katlı olacak arkadaşlar. Sonra üstüne bir daha böyle koyuyorsunuz. Yani arkadaşlar dört katlı dedim, yani dört katlı bir çadır olmayacak. Sonra koyuyorum böyle. Koyuyorum, koyuyorum. Koyuyorum, koyuyorum. Ondan sonra yine dörtlü koyuyorum. Koydum, koydum. Koydum, koydum. Bakın şöyle işte arkadaşlar, böyle olması lazım. Sonra birazcık mesela bir, iki, üç, dört metre uzaklaşalım. Mesela bu kadar uzaklaşalım. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Şöyle, şöyle bunu, bunu. Hmm. Bakayım arkadaşlar isabetiyle olmuş mu? Bir tane daha koyduk mu oluyor arkadaşlar. Şunları silelim. Heh. Şimdi dört katını koyacağız. iki, üç, dört. Koyduk, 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 koyduk. Arkadaşlar Minecraft'ta çadır yapmak isteyenler bunu yapsın. Bence en iyisi bu çünkü. Hani bana göre en iyisi bu.
Arkadaşlar bu arada kırk e, aboneye geçince ben e, boş verin arkadaşlar, neyse. Ama kırk aboneye geçmeye az kalmıştır herhalde. İnek git lan buradan. Sinir ediyor inek beni ya. Öldü galiba ya. Kaç. Kaçıp gitti arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ee, üstünü bir saniye. Üstünü şöyle yapıyoruz. Sonra e, şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada e, çadırın içine ne koyulur onu da göstereceğim. Ama siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz yani. Şimdi eğilelim. Bunu böyle katla katlıyoruz. Arkadaşlar ben çadırda bu arada yer altına gizli gibi bir yer yapacağım. Bunu sileceğim arkadaşlar. Silip geliyorum. Arkadaşlar üstüne koydum ben böyle. Şimdi arkadaşlar burayı koyalım. Heh. Şimdi şöyle yapalım. Ben cam ekleyeceğim. Yani siz cam eklemek istiyorsanız ekleyin. Şimdi bir saniye. Şunu şöyle alalım. Heh, oldu. Yeni bir şey çıktı galiba ya, bilmiyorum. Arkadaşlar. Heh. Üstünü de maviyle kapatalım şimdi. Aynı renk. Hayır, bu değil. Yanlış renk aldım arkadaşlar. Bu mu? Evet, bu. Heh. Şuraları da kapatacağım. Heh. Şimdi arkadaşlar kapağı aldım. Hı. Oldu arkadaşlar. Şimdi içine gireceğiz. Hı. Kapı eklemeyeceğim oğlum. Heh. Arkadaşlar şimdi meşale ekleyeceğim. Meşaleydi galiba. Adını unuttum. bir, iki, iki, üç tane. Buraya da bir, iki, üç tane al. üç tane ekledim arkadaşlar. Şimdi şu çimenleri bir silelim. Şu çimenleri bir silelim arkadaşlar. Ç- silip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi aldığım tahtadan yapacağım. Tabii silmemiz lazım bunları. Arkadaşlar ben tahtadan yapacağım.
Böyle siliyorum arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar şöyle tahta ekleyeceğiz. Hatta bu tahtadan değil. Ben şu tahtadan ekleyeceğim. Daha uygun gibi görünüyor çünkü bana. Siz istediğiniz taklayı, siz istediğiniz tahtayı ekleyin arkadaşlar. Hı. Oldu arkadaşlar. Şimdi şu kapıları, Allah. Kapıları. Kapıyı nereye koydum ya? Şunları da yerleştirelim. Arkadaşlar şimdi geldik evinin, ay şarjım yirmi kalmış. Şimdi evin geldik içine. Şimdi arkadaşlar İsteyenler istediği gibi yapabilir arkadaşlar. Ben şimdi şöyle bir yatak koyacağız. Sonra böyle e, şundan. Sonra arkadaşlar e, yani ben arkadaşlar çadırımın içini bol yapıyorum. Şu an sonra şöyle ekliyorum. Ee, hı. Sonra hazine kutusu arkadaşlar. Sonra şuraya bir tane çalışma masası. Ondan sonra bir de arkadaşlar fırın ekleyeceğim. Sonra şuraya bir saniye arkadaşlar. Heh, tamam oldu. Hmm. Evin içi çok boş oldu arkadaşlar ya. Ay, çadır yani. Unutuyorum. Hmm. Arkadaşlar biz ee, şimdi bir şey yapacağım şimdi şöyle. Geliyorum hemen. Geliyorum. Arkadaşlar yaptım o yeri. Şimdi e, o tahta yazısı neredeydi? Ha. Ha. Arkadaşlar yazıyorum ki özel, arkadaşlar bir saniye, özel bölge girilme. Tamam. Oldu arkadaşlar. Ya arkadaşlar özel bölge.
Heh. Ya özel bölge. Oldu arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Kapat. Özel bölge. Özel bölge yazdım arkadaşlar. Şimdi hayır, istemiyorum. İstemiyorum. Arkadaşlar gelelim şimdi içini yapmaya. Arkadaşlar burası açık kalmadı çünkü giremiyorum, başım sığmıyor. Ama olsun bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar burayı girdiğinde girdiğimizde böyle kazacağız kazacağız gideceğiz. Bayağı kazacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar şunu da çekelim. Şimdi arkadaşlar kazıyoruz. Kazmaya devam ediyoruz. Kaz, kaz, kaz. Bir. Ark arkadaşlar hmm, bu uzun bir video olacak. Heh, arkadaşlar şimdi. Heh, oldu arkadaşlar. Şimdi şurayı, hayır. Heh. Şimdi arkadaşlar ilerliyoruz. İlerliyoruz. Lan bu ne? Ne yapalım ya? Neyse.
Kaz kaz gidiyoruz arkadaşlar. Ay, nereye kazıyorum ya? Arkadaşlar bir kez daha kazacağız, bitiyor. Arkadaşlar gerçek paralı Minecraft'larda e, sahte çimen gibi bir şey oluyor. O bunda var mı galiba bilmiyorum. Heh. Üstünü kazalım. Arkadaşlar zombi. Şimdi arkadaşlar burayı bunlarla an kapatacağım, anlamayacaklar. Aa, bu ne acaba ya? Bir ev, elmas ev. Yanlışlıkla koydular galiba ya. Ya çadırmış galiba ya. Bilmiyorum ama. Lan arkamda ne var? Tövbe tövbe. Şimdi bu ne bakayım bir. Şimdi buradan yatak, fırın, çalışma masası, zombi şeyler, hazine. Hazinede bir şey var mı? Masası, yatak, özel bölge. Burası da açık ama yukarıdan bakmak istemiyorum. Acaba hazine falan mı var ya? Gir! Gir! Allah! Ne oldu lan? Lan merdiven de yok. Hı. Elmasla kapatılmış yer. Tamam ya. Aa, ateş mi? Ne? Ne oldu? Lan ne oldu buraya? Lan kurtarın! Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum, bay bay. Derken. Ve arkadaşlar Huggy Wuggy videoları gelmesini istiyorsanız abone ve like.